Sevgili dostlar, bugün sizlerle şehrime yapılar yapacağız abi. Şehri geliştirip şehirle alakalı kararları alıp böyle uzun bir video çekeceğiz. Ama ilk öncelikle güçlüye bir ziyarete gideceğim. Sevgili dostumuz ulusu için, yani kanal için canını feda etti. Gördüğünüz gibi şu an. Şimdi bunun ailesi var. Belki birinin babası, belki akrabası. Nasıl öldürürler ya? Yani yemin ediyorum yazık. Neyse, ben onun intikamını aldım. O da huzur içinde yatacak. Neyse, şimdi öncelikle şehrimize ne yapalım? Bu apartmanın inşaatını iptal ettim abi. Öyle kalacak sadece. Aqua Park. Aslında daha çok yazla ilgili bir şey yapmam lazım ama ne? Şöyle herkese lazım olacak kolay bir şey şimdi. Bir yeraltı sığınağı, evet. Bir tehlike oldu. Nükleer tehlike falan. Orada sığınabileceğimiz bir sığınak olur. Sığınak. Şimdi abi arkadaşlar, ben sığınağı içten çirkin dıştan güzel yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki abi nasıl? Şöyle. Nerede obsidyenimizi seçelim şuradan, tamam. Evet abi, harika. Aynı zamanda güvenlik olsun diye kapı ve bir şalter. Şimdi sığınağımızı nereye yapsak? Buradaki yaratıklar açamadığı için kapıyı aslında fazla da şeye gerek yok. Bir yeraltı katı yapacağım bir de. Ana katla birlikte. Şöyle. Evet abi. Tamam. İşte bu kadar. Böylelikle dıştan güzel, içten çirkin bir yapı olacak. Şöyle etrafı kaplayalım.
3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam abi. Devam edelim. Şöyle harika oluyor. Çok güzel, harika, çok iyi, harika, aşırı iyi. Öyle değil. Öyle değil. Şöyle yaparken biraz sessiz kalıyorum bu arada. Şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar Minecraft evrenin sırrını 26 Temmuz'da demiştim. Daha erkene iptal edebiliriz belki. Çünkü Temmuz'da Kur'an kursum olduğundan dolayı üstüne yüzme kursum da var. Filmi yapamayabiliriz. O yüzden daha erkene veya daha geçe iptal et olasılığımız yüksek. Tamam abi, güzel. Sığınağın dış cephesine an itibariyle bitirdik. Dış cephe tamam. Evet, sığınak şuradan geçiliyor.
Herhangi bir tehlikeye karşı hayatta kalmamız için bir sığınak burası. Tamam abi, harika. Bu sığınak sayesinde hayatta kalabiliriz. Zaten içeriye yemek, yiyecek, içecek bunları da koyacağım için bir tehlike olsa onları, güçlüyü falan, yani güçlü şehirde çalışan arkadaşları falan içeri koysam hayatta kalırlar. Ben buradan açıp şöyle kapatacağım şuradan abi. Hop. Böyle. Aa, şey kapalı. Bunun için de bir çözüm bulmak gerek. Bir dakika. Şuraya basınç plakası, diğer tarafa da tamam abi, böyle daha iyi. Sağ ol. Evet abi, koyalım şu sandıklara. Harika. Ne kadar kalacağımız belli olmayacağı için şu bölge hariç her yere sandıklarla donatacağım. Bir tehlike yaklaştığı zaman sandıkların içini de dolduracağım. Ha bir de uyuyup kalkabilmemiz için de şöyle yatağımızı koyalım. Evet. İşte sığınak tamamdır.
Evet arkadaşlar, bugün sığınak yaptım sizlerle. Daha başka şeyler de yapacağız. Şimdi evime gidip uyumam lazım. Bu arada arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu dizimiz hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara. Yatalım şöyle biz. Bir şehre daha ne gerekebilir? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki abi bu taşı sen niye yaptın? Çünkü ben öldüğümde benim mezar taşım aha da bu olacak. Ondan dolayı şimdiden kendi mezarımı bile hazırlıyorum. Of, bu golemler niye ikide bir her yerden geliyor? Aman öldürmeyeceğim artık. Öldüre öldüre içim dışım demir oldu. Bu ne? Bu arada arkadaşlar, eğer ki bir seçim olursa diye oy verme yeri yaptım buraya. Burası da Galatasaray standı. En büyük Cimoblar. Tabi diğer takımlara da ayrımcılığım yoktur. Başka takım tutan varsa yorumlara. Şu an golemleri seslendiren yanımda olmadığı için bu golemlerle konuşamıyorum abi. Burası da idam yeri abi. Böyle lava atıyorum. Şu an yaratıcı modda olduğum için bir şey olmuyor. Gerçekten düşsem. Birini buraya atıp cezalandırıyorum. Öyle bir sistem var. Mesela diyelim ki ben bu su şişesi, tamam mı? Götürüyorum, götürüyorum. İnşallah kaçmaz Allah'ım, inşallah kaçmaz. Allah'ım inşallah kaçmaz. Götürüyorum, götürüyorum. Niye? Niye gitmiyor? Gitsen artık. Niye olmuyor? Olmuyor. Niye? Çünkü çok şişman bu köylü. Sakın arkana bakayım deme, arkanda su var. Şöyle getirip hop böyle yakıp cezalandırıyorum abi. Bu görevi görüyor.
Tamam, daha
Evet.
Tövbe.
Arkadaşlar şu anda Galatasaray standında canlı olarak şey yapacağız.
Biçim hareket? Ben bu hareketi ilk defa görüyorum. Çıkarma
Ya bir çıkamadım. Allah Allah.
Altını kalsın.
Ay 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 ay. Lan. O jimbomlar.
O temiz.
Ay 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 ay. O jimbomlar. Hey.
Ay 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 ay. Böyle destekliyoruz. Hop, sahanın içine girdim ama şu anda oyuncular yok. Kırmızı tarafa Galatasaraylı taraftarlar, sarıya Beşiktaş, Trabzonspor veya başka takımlar için ayarladım. Gerçekten de harika bir stand yaptım bence. Galatasaraylı olanlar beğensin, abone olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın ama kapatmadan önce size müzeyi göstereceğim. ProTürkGamer Müzesi'ni. Burada daha önceden Minecraft oynadığımda kullandığım aygıtlar var burada. Ben öldükten sonra benden sonraki yöneticiler benim hakkımda daha çok bilgi edinecekler. Aynı zamanda Minecraft'ın süper eşyaları da burada. Aynı zamanda benim servetim de burada. Üstelik bu sadece bir kısmı. Haydi.